Ekonomik zor şartlar yaşanıyor. Sadece şunu söyleyebiliriz. Türkiye'de bu ağır ekonomik sıkıntının üzerine yüz yetmiş yedi bin firma sermaye yetersizliğinden iflas etme noktasında. Yüksek enflasyon son ölçülen yüzde yüz altmış iki. Yüksek döviz kuru, yüksek işsizlik, yüksek cari açık, yüksek bütçe açığı. Biz buna ekonomide yeni nesil bir iktisadi kriz diyoruz. Türkiye yeni nesil bir iktisadi kriz yaşıyor. Düşününüz ki fert başına yoksulluk sınırı on bir bin altı yüz elli sekiz lira. Bu da makyajlı bir rakamdır. dört kişilik ailenin yoksulluk sınırı otuz üç bin yedi yüz seksen sekiz lira. Yani otuz üç bin yedi yüz seksen sekiz lira sizin evinize girmiyorsa siz yoksulsunuz. Türkiye'nin durumu bu. Bu şartlar altında, bu koşullar altında çok önemli bir iki turlu bir genel seçime girdik. Evet, Aydın'da, Söke'de genel seçimle ilgili iki turda da istediğimiz sonuçları elde ettik. Biraz sonra Mustafa kardeşim bir seçim sonuçlarını gösterebilir misin? Bu zor şartlar altında evet genel seçim ve arkasından Cumhurbaşkanlığı seçimi. Bu zor şartlar altında ve Sayın Fatih Başkanımın az önce ifade ettiği o iki bin on sekiz yılındaki büyük örgüt kırılmasına rağmen hem oyumuzu korumayı, arttırmayı başardık, hem de bir adet fazla milletvekili Ankara'ya yollamayı başardık.